Selamun aleyküm, ben geldim. Selamun aleyküm, aleyküm selam arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Öncelikle bu cuma, cumamız mübarek olsun. Cuma günümüz hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli olsun. Ailenizle birlikte, çocuklarınızla sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir cuma olsun. Bereketli eviniz olsun inşallah. Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar. İnşallah iyisiniz umarım. Beni izleyen kardeşlerim, e, dün nerede kalmıştık? Boyunluk ve kapşol ve boyunluk da kalmıştık. Ben bunu kamera arkasında <clears throat> elliye yakın yaptım. E, şimdi burada böyle sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş önde, yirmi beş de arkada elli yapıyor. Çünkü burada fark etmiyor. Burada sade e, bu ördüğümüz e, lastik yerlerini sayıyoruz. Aynısını, bunun aynısı da arkada olduğu için ne yapıyor? Dopel oluyor. Arkada da sayımız oluyor. Önde de sayımız oluyor. Ne oluyor? yirmi beş burada oluyor. yirmi beş de burada olmuş oluyor. İkisi elli oluyor. Insgesamt hepsi beraber elli oluyor. Ellerim de bu arada <laughs> ceviz e, yaptığım için ceviz e, topluyoruz bazen arada. Ceviz diplerimizde olduğu için. Ellerim ceviz boyası. Kusura bakmayın. Biraz özür diliyorum onun için. E, bunu şimdilik böyle beraber e, eklemeyi göstereceğim. Ama daha sonra göstereceğim. Gene birlikte yapacağız. Bunu böyle koyuyorum. Ve şimdilik e, sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, sevgili seyircilerim, e, sizlere bir e, bir değil bayağı bir hediyem olacak. İs, isteyen e, ve bu işleri yapamayan, çalışan bayanlar, merak eden bayanlar, çocuğuna örme patik giydirmek isteyen bayanlar varsa bana yazarsanız ben bu şeyleri, patikleri sizlere göndermek istiyorum. Ee, sizlere tek tek gösteriyorum. Bak bu model patiğim var. Ben bunları böyle ördüm. Ama hediye yapmak istiyorum seyircilerime. Gördüyseniz bir bu takım, bir bu takım. Ondan sonra bir bu. Sizlere gösteriyorum hangisini e, istediğinizi ya da hepsini ya da bir modelini istediğinizi yazabilirsiniz bana. Ben ona göre size göndereceğim hemen. Buradan sözümü veriyorum Cuma günün. Cuma günde, Cuma gününde sözümü veriyorum ve sözümü verdiğim için bu gerçek bir konuşmamdır yani.
Ee, bu modelim var. Bu modelim de böyle. Böyle bir çorabım, çorap şeklinde var. Ben içini pamukla doldurdum ki güzel gözüksün diye. Giymiş gibi gözüksün, dursun diye. Bu istersen bir yaşındakilere göre yaptım. Nasıl gelirse bir yaşında çocuğunuz olanlar, bunu da böyle koyuyorum. Gözüküyorsa model olarak. Kız çocukları için böyle bir patiğim var. Çorap de böyle küçükler için var. Bunları böyle hepsini isteyen kardeşlerime, arkadaşlarıma hediye etmek istiyorum. Kim istiyorsa bana yazabilecek adresini ben buradan göndereceğim. Bu kadar basit sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım. Tekrar bir giyim daha var. Onu da göstereyim. Bak bir de böyle mavi var sade. Bu da aynı mı? Patik. Aynı bir yaşında. Ee, isterseniz yanına güllerimden de koyabilirim. Böyle güllerim de var. İsteyen olursa bana yazsın. Bak böyle güllerim de var. Onları da gönderebilirim. Yanına koyarak onları da gönderebilirim. İsteyenleriniz bana tek tek yazın. Ben de şimdi e, şey de var. Her e, e, kız çocukları için çantalarım var. E, altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında, yani on ikide, on iki yaştan aşağısı diyelim. İsteyen yukarısı da alabilir. Herkesin kendi şeyine kalmış. Çantalarım var. Onları da göstereceğim. Büyük bayan çantalarım da var. Onları da göstereceğim. Baleram var. Ee, atkılı şapkalarım var. Beraber örülmüş atkısıyla beraber. Ama hepsini göstereceğim. Eğer bugüne sığdırabilirsem, videolarımı da zaman yaratabilirsem hepsini bugün göstermeye çalışacağım. Bugün olmasa da yarın mutlaka hepsini göstereceğim. Sıra sıra göstereceğim hepsini. Ee, bunlar hediyelik. Tamam. Bunları şimdi sohbetini yaptık. Umarım anladınız. Adresini yazanlara bunları göndereceğim. Benden söz. İsteyen kişiler, bayanlar, kardeşler, bebeği merak edenler. Ondan sonra e, bunu eklemeyi hep beraber öreceğiz. Ama e, bunu biraz sonra göstereceğim. Eklemeyi ve e, kapşonlu başlamayı beraber başlayacağız. Onun için birazcık ara vermek istiyorum. Görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.